<laughs> Ceku, hazırsan çıkalım balım. <laughs>
Geçmiş olsun. Durum nasıl?
İstese yürürmüş.
E yürüsün.
Beyefendi, kamusal alandasınız. Bu şekilde ben çocuğu okula alabilir miyim? Aklın kesiyor mu senin?
Arkadaşım, burası hukuk devleti. Bire gidiyor diye bıyık bırakamaz mı oğlan? Ne? Birine İngilizce biliyor musun diye sormak hakaret. İngilizce biliyor musun? Kim? Ben. Come on. Müzik koysam rahatsız olur musun?
Ne tür müzik koyacaksın?
Nasıl?
Ne tür müzik koyacaksın?
Allah Allah.
Ben davul müziğini sevmiyorum. Belki anama küfür ediyor. Nereden bileceğim?
Sen annen kaç yaşında?
Oo, anam sağ 93 yaşında.
Ha iyi. Bu grup daha genç. Ananı tanıyor olamazlar. Sen kafanı yorma. İşte yabancı diller, İngilizce. Herhalde amına koyayım ne İngilizce. Come on. İngilizce. Ne kadar biliyorsunuz? Derdimi anlatacak kadar. Derdin ne? İngilizce bilmiyorum.
Şimdi sizin kafanızda iki tane soru işareti var. Bir, dayak nedir? İki, neden atılır?
Arigatou gozaimasu. Oo, Japoncanız müthiş. Japon musunuz? Evet, Japonuz. <laughs> Gözler kalbin aynasıdır. Ya.